Ay kardeşim. Efendim abla. Çok sıkıcı. Aynen ya. İkimiz de çok sıkıldık. Benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Sanırım oyun oynayalım mı? Aynen ben de. Oyun oynamak istiyorum. Ama oyun oynamaktan sıkıldık. Tamam vazgeçtik. Ne oynasak? Sanırım eğlenceli bir şeyin olmasını beklemek zorundayız. <gasps> Ama bu çok sıkıcı. Tamam geldim. En iyisi bu benim arkadaşım olmalı. Çünkü bugün gezinti vardı. Çıktı. Ay geldiler. Hı. Ay canım arkadaşım. Bugün gezinti toplantı vardı. Aa, mağara toplantısı. Ama bu mümkün değil. Çok korkunç bir yer orası. Artık bir şey olmaz. Artık mecburen oraya gitmemiz lazım. Ay. Hadi ne? Dördümüz mü gitsek? Biz de gelelim. Olmaz. Hı. Tamam ağlamayın, geleceksiniz. Oley! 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 Umarım orada çıldırmazlar. Canavarlar peki? Canavarlar çok var. O zaman ben oraya gidemem. Mecbur gitmelisin. Ay sıkıcı. Çocuklar mağaraya geldik. Geldik geldik. Burası çok sıkıcı olacak. Biliyorum biliyorum sıkıcı. Ama mecburen biz cesuruz. La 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 la. Hey la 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 la. Hey la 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 la. Nereye gidiyorsun hey? Nereye gidiyorsun hey? Nereye gidiyor bu kız ya? Bu mağarada nasıl bir yer? Sanırım ayrılalım. Her birimiz bir yere ayrılalım. Aynen, aynen.
Tamamdır. Hepimiz bir yere ayrıldık. Bense burada kaldım. İyi. Bu sınavı nasıl geçeceğiz? Biri göstersin işte. Genelde birbirimize çok yakınız. Ben hiçbir şey ben hiçbir şey anlayamadım. <laughs> Hay, hay başka çekemeyiz. Bu kadar sınav olabilir. O yüzden bugünü kapatmalıyız. Kendimizi ayrı bir yere koyduk ve artık gittik. Sınav bitti. Bu kadar kısa olmasına rağmen hadi eve gidelim.